運命なんて言えない。
Farkında değilsiniz ama animeler bayağı korkunç şeyler. Bugüne kadar çok fazla anime izlememiş olsam da hemen hemen her türde animeler izledim. Çoğunluğunu yarım bıraktım. Çoğunluğunu birinci bölümünde kapattım. Ve izlediğim her bir animede bir erkek olarak santim santim daha fazla küçüldüğümü hissettim. Santim santim. Ki biliyorsunuz bu devirde artık 18 santimle bir aile bile geçinemiyor. 18 santimle pazara çıkıyoruz, iki kabak alıp geri dönüyoruz. Her animede gördüğüm şaşmaz karakterler. Utangaçlıktan artık geberme noktasına gelmiş olan kız karakter mesela. Görmeye tahammül dahi edemiyorum orospuları.
え、どんだけ？下手。ああ、いや、ごめん、下手っていうか。え？食べていいの？すみちゃん、めっちゃ彼女のふりしてくれてる。
ごめん、すみちゃん。カズくんと二人きりにしてくれる？
うわっ。
カズヤくん、またね。
İkincisi ise tepkisiz kız. Kızımız esas oğlanın önüne çıplak bir şekilde çıkar ve sanki hiçbir şey olmamış gibi konuşmaya devam eder. Mimiksizdir, ses tonu hep aynıdır.
おはよう。うるさいわ。
お前、
僕は別に。
Senin ananın amına bacağımı sokayım orospunun evladı. Amcık, götoş sikik. Senin sülalesini siktiğimin hayvanı.
Çocukken her şey daha keyiflidir. Çizgi film izlemek, televizyon izlemek veya Minecraft oynamak en basitinden. Hatta Minecraft oynamak çocukken her şeyin daha zevkli neden olduğu konusunda açıklama getirebilmek için en iyi örnek. Çocukken her şey muğlaktır çünkü.
Bir videoda daha muğlaklık meselesinden bahsetmiştim. Minecraft oynarken, çocukken veya ilk oynadığınızda gerçekten gizemli bir dünyanın içindesiniz. Mağaraya girerken ürküyorsunuz. Creeper'lar korkulu rüyanız. Ama 2021 yılında Minecraft oynamaya başladığınızda her yere şu lanet olası koşma ve zıplama hareketini yaparak ulaşmaya başlıyorsunuz. Minecraft'ta ne zaman koşma ve zıplama hareketi yapmaya başlamışsanız o zaman sıçmışsınız demektir. Oyunun hiçbir zevki kalmamıştır. Oyunda keşfedilecek her şey keşfedilmiştir çünkü. Ama iki tane anime izlediğinizde bütün animeleri izlemiş gibi olursunuz. Çünkü anasını siktiğimin tüm animeleri birbirinin aynı. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi anime denen bokun yalnızca Japonya'da işleniyor olması. Sinemanın sadece Amerika'da yapıldığını düşünsenize. Ne kadar korkunç. Dünya ne kadar sıkıcı bir yer olurdu. Hatta bugün bildiğimiz pek çok Amerikan eserini bile bugün görmüyor olmalıyız. Sadece Fransız yeni dalga sinemasının bile sinemaya kattığı şeyleri saysak yeni bir video ortaya çıkar. Ama amına kodumun adı toplumu olan Japonların anime sanatında sinemadaki gibi çeşitliliği sağlayamaz. Çünkü ellerinde adam yok. Birincisi, Japon piyasaları acımasızdır. Normalde 3 senede çıkarman gereken işi sana 1 senede çıkarttırırlar. Kendi kafana göre davrandığında seni kovarlar. Yani kolektif bir Amerikan kapitalizmi düşünün. Yani ve kolektif bir Amerikan kapitalizminin ne kadar belalı ve orospu çocukça bir şey olduğunu düşünün. Ama Japonlar her şeye rağmen hikaye anlatıcılığında iyi. Bakın, Amerikan yapımı halkayla orijinal Japon yapımı halkayı kıyaslayın. Japon yapımı cidden korkunç. Amerikan yapımı ise yeşil. Korkunç değil. Bu iki film arasında sadece lanetli kaset sahnesini bile izleyerek aradaki devasa uçurumu algılayabilirsiniz. Amerikan versiyonunda kaset iğrenç. İkide bir de jumpscare'lar suratınıza zıplıyor. Japon versiyonunda ise kaset gerçekten tuhaf ve sizi tuhaflığıyla korkutuyor. Japonların tansiyon kurma veya yönetmenlik veya hikaye anlatma teknikleri konusundaki üstünlüklerini her ne kadar kabul etsem de hikayeleri felaket manasız. Bullshit üzerine bullshit izledikten sonra finale geldiğinizde tüm bu bullshitlerin bir mana kazanmasını bekliyorsunuz. Ama hayır, öyle bir şey olmuyor. Benim için bunun en büyük şoku Evangelion'du. Evangelion escapism karşıtı bir animeyken kendisinin en büyük escapism eseri olduğunun farkına varamıyor. Evangelion'un sonundaki her şey aslında rüyaymış finalini hatırlıyor musunuz? Eğer tüm hikaye gerçekten öyle sonlansaydı başyapıt bir anime olurdu. Daha sonra anime fake atıyor ve saçma sapan bir hikayeye yöneliyor. Daha sonra da End of Evangelion diye bir film çekmişler. Abi bu soktuğumun animesinde niye hala robotlar var? Neden hala birbirine vuran robotlar var burada? Evangelion escapism karşıtlığının escapism'idir.
What is this? A giant robot?
Yes, and now you will pilot it.
You want me to get into this thing that I just now seen for the first time and fight the angels?
Yes.
Fuck yes! Oh, hell, asshole! I'm in a fucking robot! Oh, yeah, you like that? Hoorah! I don't give a fuck. Ah! Now give me that juice.
Shinji, this is your home now.
Damn right it is. We sharing a bed?
Stupid Shinji, I'm the greatest pilot in the world.
You and me both. You wanna fuck?
Holy shit!
You know what? I'm gonna eat this motherfucker. Oh, ugh. Oh, yeah, this tastes like shit. But I'm gonna finish this because that's what a man does.
I think I was born to meet you.
Let's fuck. No homo. And that's the last angel. Fuck it. I'll be God now. Damn, she got big old pair of tits.
Shinji, it's your choice. Would you like to save or end the world?
You know what? Make me a new world. That's what I'm talking about.
Bu sebeple her şeyi deneyimlediğimi zannederek veya belki de haklıyımdır, her şeyi deneyimlemişimdir. Daha sert animelere yönelmek istedim. Kanlı veya çok daha alternatif veya kendi yeni dalgasını yaratmış animeler. Yani animelerin deep web'ine girdim. Olabilecek en kanlı, iğrenç veya vahşi şeyleri arattım ve taradım. Ama elbette aradığımı bulamadım. Çünkü kan ve terör hissi sadece bir renk olarak kullanılmış. Yani bir Tarantino filminde ne kadar kan ve terör hissi varsa o kadar bir filmde, bir animede de o kadar kan ve terör hissi var. Animenin doruklarına ulaşmayı istedim. Marquis de Sade'ları aramak istedim. Hiç Marquis de Sade romanı okudunuz mu? Veya filmlerini izlediniz mi bilmiyorum. Bu türden içerikler tükettikten sonra şunu dersiniz. Ya bu başka bir şey. Ya bu çok terörist bu. Ya böyle. Ya burada saf kötü bir şey var. Yani şu an bunu izlediğim için veya okuduğum için kendimi kötü hissediyorum. Çünkü burada kötü bir şey var. Kötülük yani bu. Yani herhangi bir vahşi bir sahneyi okumaktan falan filan bahsetmiyorum. O tür şeylerden etkilenmem artık. Kötülüğün yüksek şiirinden etkilenilir ama. Ben şu an burada tehlikeli bir şey yapıyorum hissi. Yani Minecraft oynarkenki muğlaklık hissi bile denebilir aslında. Bu türden bir hissi sadece aradığım ve taradığım ve çok az izlenmiş bir takım hentai'lerde buldum. Ama o hentai, onun ön plana çıktığı nokta pornografi. Ben hikaye arıyorum. Ahlaki bir terör arıyorum. Evet, o hentai'lerde de ahlaki bir terör var. Ama hentai. Olmuyor usta, uyuşmuyor işte. İzlenmeden anlaşılmaz, öyle söyleyeyim. Sonra Junji Ito'yu keşfettim. Junji Ito aradığım tat mıydı bilmiyorum. Aradığım şey o muydu bilmiyorum ama hikaye anlatıcılığı ve korku hissinin zirve noktası buydu. Ve bana da hikaye anlatıcılığı konusunda çok şey öğretti. Özellikle The Town Without Street ve Long Dream hikayeleri birer başyapıt. Japonya'daki bu tarz büyük hikayeleri küçültüp Kısıtlı alanlara hapsederek ve yüksek oranda karikatürize ederek yüksek bir temayı işleme hikayesi konseptini en yüksek ve en öz hikaye anlatım formu olarak görüyorum. Her ne kadar Evangelion'u sevmesem de aynı yönetmenin yaptığı Love and Pop isimli film de benzer bir hikaye anlatım tekniğini kullanıyor. Oidipus hikayesi diye bir hikaye vardır. Kral olan babasını öldürüp annesiyle evlenen bir prensi anlatır. Bu hikaye ortaya çıkalı binlerce yıl olmasına rağmen bu hikayenin niye hala anlatıla geldiğini ve 2021 yılında bile hala hakkında neden yazılıp çizilip düşünüldüğü konusunda net bir fikir belirtmeden bence hikaye anlatıcılığını anlamak mümkün değil.
運命なんていいえ。